Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bedwars videosu çekiyoruz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İkinci videosu bu. İkinci videomuz. Miraç Bey hastalandı. Bayır domuzu. <laughs> Bayır domuzu olmuş. Yani biz lakap taktık. Öksürüyordu zaten videoda gördüğünüz gibi. Eee diye. Bayır domuzu.
Godzilla.
<laughs> Evet, onun yerine bizi yorum atan İbo Bey'i aldık. İbo Bey bizim 8G'den. Bir tek o yazdığı için onu aldık. Siz yazsanız sizi de alırız.
İbo Bey lütfen yeşile gelir misiniz İbo Bey?
İşte.
Nasıl?
Sonra demeyin, arkadaşını bilerekten almış getirmiş falan filan. Öyle değil. 5 kişi izledi benim videomu. 4'ünü arkadaşım izledi. Birini de ben izledim. Poyraz Bey de 25 kişi izlemiş. 10 da bot mod izlemiştir. Öyle yani.
Yalan söylüyor yani. 11 aboneyim.
Hiç kimse izlemiyor.
25 kişi izlemiş. Çok güzel.
İşte öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Videomuzu atmıyor YouTube hiç kimsenin önüne. İbo Bey ilk konuşması. İbo Bey'in ilk videosu oluyor. İbo Bey konuşun lütfen.
Merhabalar Eren Bey. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz.
Bu arada arkadaşlar benim sesim çok az geliyordu ya. Şimdi sesimi biraz yükselttim. Size nasıl geliyor bilmiyorum ama inşallah güzel geliyor.
Ha, bana iyi geliyor. Evet Poyraz Bey, siz nasılsınız?
Çok az.
Ben de iyiyim Eren Bey. Siz nasılsınız?
İyi, sen nasılsınız?
Allah herkes çok iyi. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyoruz.
Bu
Biraz da kötü oynuyoruz.
3 gün oldu. Yani kötüyüz, kusura bakmayın.
Elimiz alışık değil şu an. Ben normalde çok iyi oynuyordum da elim biraz soğuk. Uzun zamandır oynamıyorum.
Ben de Miraç Bey'e laf attıktan sonra elim bozuldu.
Başka oyunlar oynadım. PUBG falan oynadığım için klavye tuşlarını unutmuşum yani.
Arkadaşlar siz de oyun önermemişsiniz videolarımıza.
Evet. PUBG önerseydiniz girerdik mesela.
Oyun önerin yani.
GTA 5
Bize bir oyun önerin.
Tesar diye bir arkadaşımız yorum yapmış. Bizle beraber PUBG oynamak isterse onunla beraber oynarız mesela.
İbo Bey. Aynen. İbo Bey. GTA 5 diyorsunuz da İbo Bey.
PUBG oynadım.
GTA 5 diyorsunuz da. Bende var, sende var mı İbo Bey?
<laughs> Yok.
Nasıl oynayacaksınız o zaman?
İzleyeceğiz. Sen oynayacaksın.
Oldu paşa.
Yorum yapacağız yani. Speedrun gibi.
Tamam oynayayım ben, tamam.
<laughs>
Yo yo, ben öyle bir şey yapmam abi.
Arkadaşlar ben yaparım sizin için. İstiyorsanız GTA 5 bölümleri çekerim. Sıfırdan başlarız.
Oğlum yatağı kapat.
Bu arada survival kurmayı düşünüyoruz. Birkaç kişi daha gelirse survival kuracağız.
Evet, çok iyi olur.
Maviyi kırdım, maviyi bitiriyorum.
Bitir.
Oh my god.
Miraç Bey'e buradan çok geçmiş olsunlar diliyoruz tekrardan. Aklıma geldi.
Godzilla Miraç Bey'i özleyeceğiz. Bayır domuzu.
Yazık oğlum, dalga geçmeyin.
Yani çok öksürüyordu yani, siz de görmüştünüz. Biz de gülüyorduk ama bu arkadaş ortamında olur.
Ya oğlum.
Hastalıktan öyle.
Alınmıyordu zaten.
İbo Bey bir şey olmaz.
Bende dalga geçmek yok.
İbo Bey sınıfın sesi çok çok.
Tamam İbo Bey. En kibar sizsiniz.
Kibarım oğlum.
Kim lan senin oğlun? Cımbız.
Nasıl ya?
Nasıl yani İbo Bey? Kriterleriniz neler? Ya ne krakeri, balık krakeri nedir? İbo gülsen İbo.
Ha ha ha.
Bu arada ben
İbo biraz güzel gül ya. Ha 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 ne ya?
İbo Bey'i izleyerek kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü İbo Bey çok güzel oynuyor.
<laughs> İbo Bey'i izliyoruz gece gündüz. Gece gündüz peşimdeler peşimde.
İbo Bey'e parti atamıyoruz. İbo Bey'e parti atamıyoruz çünkü İbo Bey ilk
Çok iyi oynuyorum.
Arkadaşlar biz arama kaydına saat 1'de başladık.
yeni olduğu için.
1,5 saattir İbo Bey'le uğraşıyoruz.
Evet. Bir saattir kayıt olmasını bekliyoruz İbo Bey.
Onlara oyunu öğrettim de ondan arkadaşlar.
Oy.
Uhu, Bumble Pro Cingil Mingil.
Eren bu lafın altında kalacağına benim altımda kalsın diyeceğim de olmayacak.
Evet Poyraz Bey, ben sizin yerinizde olsam bu lafın altında kalmam.
Hı.
Bu arada İbo Bey'in gece gündüz peşindeler peşinde, İbo Bey'in gece gündüz peşindeler peşinde. Değil mi bu?
Evet.
İbo Bey nasıl ama 1453 Harun abi gibi değil mi? Çok kibar. Masadan bile özür diliyordu bizim sınıfta.
Karıncadan özür dilerim.
Tanımıyorum arkadaş.
Evet, helal olsun bize. Sarıyı bitirdik.
Kırmızı bitti.
İbo Bey sağ olsun, çok güzel oynuyor.
Ha,
GG lan.
Abi oyun oynamadan bitti ya.
Ulan ilk oyunumuzda birinci olduk. Çok iyi.
evet.
Ben full yol çektim, hiçbir şey yapmadım.
Evet, bu arada Eren Bey yol çekmeyi çok bilmediği için biraz yolu uzun sürüyor.
Zaten ben yol çekene kadar. Aynen yavaş çekiyoruz biraz.
Ama benim tabii ki de çok hızlı çekiyorum. Benim kanalımdan izleyenler bunu görebilir.
Evet hemen girelim gene.
Şimdi İbo Bey.
Hangisine gir?
Jurassic.
Bak İbo Bey Katsu'ya girin.
Katsu Katsu.
İbo Bey, ben yanlışlıkla Jurassic'e girdim. Hemen geliyorum.
Ben de Jurassic'e girdim.
Katsu'ya girin İbo Bey.
Öyle bir şey yok gibi.
Tamam bekle gelir şimdi.
Sivas Buçkle var.
Gir.
Şef Sıkı.
En sondakine gir işte Swashbuckle ya.
Biz girdik, İbo Bey de girdi.
Girdim.
İbo Bey hemen red'e
Girdim girdim.
Ben de girdim.
girin. Yeni oyunun şerefine Eren Bey
Hangi takım?
Red red.
bir daha konuşun lütfen. Kırmızı.
Ne konuşayım?
Yani yeni oyun girdik arkadaşlar. Birinci olduk falan dedik.
Evet bu ikinci turumuz.
Benim sayemde.
Birinci tur hemen bitti.
Evet, İbo Bey sayesinde.
İbo Bey sayesinde.
İbo Bey'i bir alkışlıyoruz.
Oo.
Evet, İbo Bey'i alkışladık.
Gerek yok.
Bu arada İbo Bey de simpastik birincisi.
Miraç Bey de deneme sınavlarında okulumuzun üçüncüsüydü.
Domuz bayı.
Yani hiç dersine çalışmadığı için üçüncü oldu.
<laughs>
Normalde full birinci oluyordu.
Ders çalışmıyorum diyor bize ama yalan atıyor ha.
Evet.
Sen buradan izle bu videoyu ha.
Yalan atıyor yani. Gizli gizli çalışıyor.
He. O yüzden müsait değil yoksa.
Evet. Biraz daha hasta.
Evet.
O yüzden hasta oluyor. Yalandan diyor ben hastayım.
Sesinden dolayı onu videoya almadık. Biz de yorumlardan İbo'yu aldık. Bu arada iki kişi daha gelirse survival yapacağız.
Evet.
Nasıl desem yani.
Bu arada İbo Cobul birincisiymiş. Öyle diyor bize.
Hayır.
Diyor ki ben her zaman Cobulcuyum.
Bu arada Eren Bey, Ahmet Ensar'la da beraber oynayabiliriz biliyor musunuz?
Ahmet Ensar'ın bilgisayarı yok biliyor musunuz?
PUBG oynar.
Nasıl oynayacağız? Ya arkadaşlar benim bilgisayarım PUBG açmıyor. Bu şeyde Gameloop'ta.
Ben onu ayarlarım Eren Bey.
Ayarlarsanız oynarız. Oyuna bir giriyorum. Oyun bir kasıyor böyle. Sorun oyunda mı Gameloop'ta mı yoksa benim bilgisayarda mı? Ben hiçbir şey anlamadım.
Burada Çağdaş Sağlam diye biri bana çok iyi oynuyorsun demiş. O yüzden
Bana da sen birinci YouTuber mutuber mu olacaksın demiş.
Helal olsun.
Olacağım tabii ki de. Bu videoyu da izle.
çifte bastım ben şuna. Bana da nazar dedi. İki oyundur çok kötü oynuyor.
Hayranlarım bize yorum yapıyor.
Ha bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi ben PES videosu çekmek istiyorsam PES videosu çekelim beraber vs atalım. Ben bunları editleyip koyayım. Yani PES oynarım ben.
Aa Eren Bey, canlı yayın çeksek olmaz mıydı ya?
Canlı yayın olur olur. Ama işte beğeni lazım yani.
Şu an ben çekebiliyordum galiba.
Çekebiliyorsan açalım birazdan.
Aynen. Ama çok uzun sürmez yani, kapanışı hızlı yapabiliriz.
Aynen bir saat falan en fazla. Bu videoyu hemen attıktan sonra canlı yayın var. Bir saat falan galiba.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, kaç dakika sürmüş o videomuz, ona bakacağım.
Aynen bak videomuza.
Evet, 8 dakika sürmüş. Oyundan sonra
Evet bir bu elden sonra çıkarız. Aynen.
evet. Şimdi oyun 2-3 dakika daha sürer.
Aynen.
Evet, mavi en üstüne katılıyor. Yeşil bomboş mal mal geziyor. Bu İbo bir şeyler deniyor. İbo Bey gel. İbo Bey gelin. Yol çekin.
İbo Bey gelin size özel arabamızla alalım.
İbo Bey arka tarafa bakın, belki adam gelir.
Olur olur. Gelmiyor.
Nereden bakıyorsun?
Gelmiyor.
Bu arada arkadaşlar çok kişi hassasiyetimi sormuş. Kuake ustası.
Arkadaş.
Görüş açım Kuake ustası.
Yatağı kır.
Hemen şunu bir deşelim. Burada doğar inşallah. İbo Bey vurun İbo Bey. Evet, İbo Bey'in ilk kili. <laughs> İbo Bey'i bir daha alkışlayalım Eren Bey.
Öldürdüm arkadaş.
Ben bedden çıkıyorum artık. Sıkıldım.
Ne Eren Bey?
Bedden çıkıyorum. Korumuyorum bedi.
He, anladım ya.
Bu arada arkadaşlar bey dememize biraz kızmışlar bazı arkadaşlar. O yüzden kanka diyeceğiz bu videodan sonra. İbo Bey çekilin, ben hemen bir yol çekip geliyorum.
Ben yok.
Karga İbo Bey ne haber? Karga İbo Bey.
Ayıp ayıp.
Ne ayıbı, ne diyorsun? Bak gördün mü 1453 Harun abi gibi aynı.
Gerilla gerilla.
Oğlum o kim o kim?
O. Bakarsınız ya sonra. Kim kaldı?
Ya domuz bayı bak.
Gidek kırak ya. Mavi mi var? Gelin kırak, iki kişi alalım. Baltanız var mı?
Hadi gidelim. Yok.
Gelin yol çekiyorum, arkamdan gelin.
Tamam hadi çek.
Geldik mi lan?
Geliyoruz.
İbo Bey size 2-3 tane blok atayım. Yukarıya doğru tırmanın. Çünkü bloğunuz yok.
Bende var bir tane.
Çıkar mısınız Poyraz Bey?
Altın elmanızı yiyin. Zaten yemişim ben de.
Yok ki.
Kırın, biri kırsın, ben içeriye giriyorum. Adamı kesiyorum ben. Vurun.
Ben kırarım.
Kırdınız mı? Oğlum şöyle yapacaksınız ya.
Kırılmıyor ki.
O end stone varmış.
Adam geliyor adam.
Lan ölüyorum lan.
Öldüreceğim.
Bekleyin ben hemen kazma
Ben öldürdüm arkadaşlar gördüğünüz gibi.
bekleyin çekil.
Aha.
Evet İbo'yu öldürüyor, İbo'yu öldürüyor. Öldürün İbo'yu.
Kırdınız mı? Kırmışsınız.
Hadi hemen hep beraber şeye gidelim, sarıya gidelim.
Aynen.
Gidelim. Tek onlar kaldı galiba.
Evet İbo, tek onlar kaldı ve bir tane de Blue arkadaşımız kaldı. Arkamızdan gelin lütfen. İbo. Aa sarı aşağıda mal mal geziyor. Biz direkt kırak onu, bizim adam öldürür. Evet.
Sen git kır, ben öldürüyorum. Şu an gidiyor bedine.
Ben de onun bedene gidiyorum da. İnşallah ölmem. Oy, bayağı gitti lan hocam.
Ben de geliyorum arkandan.
Mustafa Basan Acar ismi. Adam mısın ya? Hadi. İki tane kartopu attım. Şey attım. Bir de gel. Oy, onu ne vurdun? Kim var benim yanımda lan? Biri yardıma gelsin.
Sen neredesin ki?
Öldüm.
Canım az diye adama vuramıyorum. Adamı da canı az.
Blue bir kişi alırız ya.
Sarıyı ben alıyorum yani. Sarı bende.
Ben geliyorum, bekle yardıma.
Bizim
Şu an sarıyı her an öldüreceğim.
Bekle ben elmasa yol çekeyim. Kalkan falan alak.
Sarıyı kesiyorum. Sarı. Sarı öldü.
Çok iyi.
Çok dehşet anlar oldu. Ben de
İbo Bey öldünüz mü?
Evet.
İbo Bey bir kere yaşarsanız <laughs> zaten şaşırırım.
Oyunu ben öğrendim. Yaşlandım artık.
ve oyundan sıkılmış gibi. Çünkü bu oyunu 4 yıldır mı ne oynuyordu değil mi İbo Bey?
Ya öyle galiba. İki elmasınız var mı Poyraz Bey?
Geçmişti.
6 yıldı galiba. Yanlış söylemişim.
Çok oynadım ya.
Gel ya direkt kesek ya. Bir de bununla uğraşacağız. Gel gidelim kesek ya.
Adam nerede nerede? Bizim base'de mi?
Gel gel bizim bette ya.
Ateş topu atarsa ölürsünüz ha.
İzliyorum sizi.
Vay salak ya. Yendik.
Yemin et.
Öldü öldü.
GG. Eren Bey, videomuzun sonuna gelelim mi?
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Belki birazdan canlı yayın açabiliriz abonemiz yetiyorsa. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Görüşürüz.